Herkese merhaba arkadaşlar, Akbük'teyiz. Bitişik nizam, müstakil girişli, müstakil bir ev tanıtmaya geldim size. Satış fiyatımız 1 milyon 450 ile 1 milyon 500 bin lira arasında değişiyor. Oksijeni bol, denize yürüme mesafesinde ama en önemlisi gösterir misin yukarıyı? Çok güzel bir ormanın yanındayız. O kadar temiz bir havası var ki mükemmel. Denize yürüme mesafesinde. Kendine ait park alanımız var. Bahçemiz var. Önde, yanda mükemmel bir bahçemiz var. Çok güzel. Fiyat ne? 1 milyon 450 ve 1 milyon 500 arasında değişiyor. Tabii 2-3 tane olmasından dolayı fiyatlar değişiyor. 1 milyon 450'den başlıyor diyelim. Gayet makul değil mi? Daire parasına. Daire parasına veriyoruz arkadaşlar. Daire parasına müstakil bir ev sahibi olacaksınız. Müstakil girişli bir ev sahibi olacaksınız. Bu bahçe alanı bize ait. Komple. Araç park yeri bize ait. Bu bahçe alanı bize ait. Burası istenirse böyle kış bahçesi tarzı yapılabilecek ya da kamelya yapabileceğiniz bir alan oluşturulmuş. Güzel olmuş. Buraya kadar bahçe kısmı tamamen bize ait. Dışarıda birkaç boya yenilenmesi olacak. Çünkü boya rengi beğenilmediği için tekrardan bir boya yapılacak buraya arkadaşlar. İç tarafta eksikler var. Sıfır. Yeni bitti. Denize de maksimum 400-500 metre diyelim değil mi? 400-500 metre mesafede. Tam ölçmediğim için böyle varsayımla konuşuyorum. Çok uzak değiliz. Gayet de yakınız. Bildiğiniz gibi Akbük'ün her yerinden denize girebiliyorsunuz. Akbük'ün doğası çok farklı. Didim'e göre daha ılıman bir havası var. Daha güzel bir havası var arkadaşlar Akbük'ün. Yol burası. Yoldan da biraz yüksekteyiz. İstenirse burası biraz daha yükseltilerek tamamen izole bir ev haline getirilebilir. Şık bir yer. 2+1 parasına. Hatta şu an önümüzdeki yıl alacağınız 1+1'lerin fiyatları ortalama 1 milyon 250 1 milyon 300 bin TL iken çok güzel bir ev sahibi olacaksınız. Burası da girişimiz. Şimdi girdiğimizde sol tarafta salon mutfağımız var. Sağ tarafta bir tane odamız var. Alt katta bir odamız olmuş oluyor burayı alırsanız. Şimdi girdik. Karşıda yukarıya çıkış merdivenleri, hemen onun yan tarafında bir lavabomuz, sol tarafta salon mutfağımız, sağ tarafta odamız var. Biz ne yapalım? İlk önce odadan başlayalım. Güzel bir odamız var arkadaşlar. Aynı zamanda bu odadan bahçe alanına çıkışımız da var. Elektrik olmadığı için aydınlatma sistemini gösteremeyeceğim. Ama kelepir mi? Bana göre kelepir. Gerçekten kelepir. Zemin seramik. 3.98'e 3.11 boyutlarında çok güzel bir oda burası. Gerçekten şık bir oda. Köşe konumda olmasından dolayı da iki tarafta yol cephe, iki tarafında önü açık. Her yerden böyle bir güneş ışığı alabiliyorsunuz. Gün ışığı alabiliyorsunuz. Buradan da dediğim gibi bir çıkışımız var dışarıya. Gayet güzel. Değil mi? Oda boyutları güzel değil mi? Yatağı oraya koyduk, buraya dolap koyduk, buraya bir makyaj masası koyduk. İdeal.
Şimdi burada güzel bir salon mutfağımız var. Dolaplar yeni takıldığı için bunlar koruma bandı. Bunların sökülmesi gerekiyor. Böyle de zaten kapakları da açık bırakmışlar görün diye. Birazdan bakalım onlara. İlk önce bir ölçümünü alayım. Nereden ölçelim? Buradan ölçeceğiz. 6.45'e 6.45'e daha minimal tarzda bir ev. 4.97. 6.45 buraya kadar olan. Buradan ölçelim. Burası da 3.83 arkadaşlar. Şimdi güzel bir salon mutfak, çok geniş diyemem ama bahçe, şu bahçeyi bir gösterir misin buradan? Buradan bir bahçeyi gösterirsen. Bahçe gibi bir avantajınız var. Bahçe gibi bir avantaj genelde zaten bütün dezavantajları eleyip götürüyor. Neden? Çünkü bahçe önemli arkadaşlar. Didim gibi bir yerde toprak payınız, arsa payınız her şeyden daha kıymetli. Güzel bir de oturma alanı sunuyor. Ne yaparız buraya? Zaten mutfağımız burada. Oraya güzel bir köşe takımı konulabilir. L koltuk atılabilir. Buraya bir televizyon konulabilir. Ya da farklı bir şekilde de dizayn edilebilir. Artık bu size kalmış. Tezgahımız beyaz. Tezgah aramız yine beyaz ve böyle damarlı bir seramik kullanılmış. Gayet güzel olmuş. Antrasit çerçevenin içerisinde beyaz dolap kapakları, kulplar da siyah arkadaşlar. Çok da şık bir kullanımı var. Gayet de yeterli bence. Bir de doğalgaz tesisatı da var. Hemen arka tarafında, onu da göster istersen. İstenirse ısı pompası takıp kullanabiliyorsunuz yani bu evi. Onu anlatmaya çalışıyorum. Güzel ama. Bence güzel. Şöyle düşün. 2+1'ler mesela ne kadar ortalama şu an Akbük'te? Kaç? 1.250 civarında başlıyor diyelim. 1 milyon 250 bin TL'ye ne alırsınız burada? Maksimum en genişini söyleyelim. 70 metrekare yoktur bile ama 70 metrekare 1, 2+1 alırsınız. Ara katta olabilir. Ben size arkadaşlar, tabi seçenekler farklı. Şimdi deniz görüyorsa bambaşka bir şey oluyor o 70 metrekare ama ben böyle bir yerden bahsediyorum. Şimdi onunla bunu kıyasladığınızda bahçeniz var, alt katta bir odanız var, 3+1 alıyorsunuz. 250 bin lira fazla veriyorsunuz. Güzel bir alan. Burada neyimiz var? Şık bir lavabomuz var arkadaşlar. Burayı göster. Yukarıyı daha detaylı inceleriz. Hemen yan tarafında yukarıya çıkış merdivenlerimiz mevcut. Yukarıda da iki tane odamız, bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Şimdi odalara bakalım. İlk önce soldaki odaya bir bakalım. Ardından ortak kullanım banyo lavaboya bakarız.
O da çok geniş. 3.96'ya 3.25. Bak buradan deniz görüyor ama bir şey var ya. Ne diyorsun ona? Bir çizgi roman var ya, böyle altına bir şey koyuyor, denizi gösteriyor emlakçı. Öyle olmak istemiyorum. Buradan denizi görüyor da böyle çok zor görüyor. O da çok güzel. Gerçekten çok güzel. Nasıl yaparız? Yatak başlığı burada. Dolap buraya gelir. Harika olur. Karşıya da bir makyaj masası. Mükemmel olur. İkinci odamız bu. Bir odamız daha var. Çok geniş. Burası da geniş. Gayet de güzel. Çok iyi yapmamışlar değil mi? 3+1 alıyorsunuz bu fiyata. Girin mesela Akbük'te bakın. 3+1 daire fiyatlarına bakın. Şimdi burada neyimiz var? Buradan her şey gözüküyordur. Girdik. Hemen Visam'ın gömme rezervuarı karşımızda. Sol tarafta güzel bir duşakabinimiz var. Sağ tarafta da bu şekilde güzel bir dolabımız var. Yanında da çamaşır makinesi için yer yapılmış. Antrasit renklerde bir seramik seçilmiş. Araya da böyle şekilli bir seramikle renk geçişi, renk uyumu birbiriyle harika olmuş arkadaşlar. Çok da sağlıklı olmuş. Lake beyaz kapılar. Lake beyaz kapılar göstereyim, bunları da çok şık duruyor. Duşakabin de çok geniş arkada ama tabii bunu siz görmüyorsunuz. Girmeniz için bunu böyle kapatıp kullanmanız gerekecek. Merdiven boşluğunu da bir gösterir misin böyle? Tamamen müstakil bir eviniz olacak. Müstakil bir ev sahibi olacaksınız. Yan tarafında bu evin en geniş odası da burası. 4.94'e 4.10 boyutlarında. 4.94'e 4.10 boyutlarında çok şık, gerçekten güzel bir oda arkadaşlar. İstediğiniz gibi her şeyi sığdırın buraya. Yatak oraya ya da buraya koyun. Ya da iki tane çiftli yatak koyun. Her şey sığar buraya. Şuraya güzel bir dolap olabilir mesela. Yatak karşıya gelebilir. Aşağı inip bahçede bitirelim mi, değil mi? Bahçeye bir kez daha bakalım. O kadar anlattık. Bence çok da güzel. Son kez daha göstermiş olayım. Orada iki tane odamız var. Bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Alt katta da bir tane odamız var arkadaşlar. Artı salon mutfağımız mevcut. Ve çok da güzel bir bahçemiz var. Bence fiyat çok iyi. Fiyat gerçekten çok iyi. Hemen şurada bir site var. O sitede 2+1 20 yıllık daireyi 1 milyona satıyorlar arkadaşlar. Ben size bakar mısın? Bak bu köşeden bir şöyle bir gösterir misin? Çok güzel bir bahçemiz var. Çok güzel bir alanımız var. Aracınızı park edeceksiniz. Mangalınızı yakacaksınız. Kış bahçenizi buraya koyacaksınız. Denize yürüyerek gidip geleceksiniz. Bundan daha iyisi yok.
Bu fiyatlardan daha iyisi de yok aslında. Güzel bir yer sundum. Hani böyle zor bulunabilecek yerlerden bir tanesi bu zamanda. Kaçırılmaması gereken yerlerden de bir tanesi. Şimdi burada kaç tane var? 3 tane var. 3 tane var. Üçünü de satıyoruz arkadaşlar. 1.450 1 milyon 500 arasında değişen fiyatlarla satılık. Hava soğuk. Gerçekten konuşurken de zorlanıyoruz artık. Sürçülisan ettiysek affedin. Kendinize çok iyi bakın. Bence burası kaçmaz.